Ben sana yanlış yapmadım doktor.
Bu aşamadaki en büyük sorunumuz enfeksiyon olacak. Ama sıkı bir tedaviyle üstesinden geliriz. Kolunu kesmek istemeyiz değil mi?
Takviye geldi. İki helikopter. Üstelik adamlar canlıydı. Çatır çatır mermi sıktılar hayvan.
Öyle mi? Çok ilginç. İğneyi koldan mı yapayım yoksa daha geleneksel bir yöntem mi tercih edersin evvela?
Bak söylüyorum. Kalabalık geldiler. Adamlar bordo bereliydi. Özel kuvvetlere var.
Gerçekten merak ediyorum. Senin şu omzunu delen tüfek A K kırk yedi miydi, G üç müydü? Yani yaradan pek bir şey anlaşılmadı. Burada ışık da az malum.
Fal yapma.
Keleş miydi, G üç müydü? Cevap ver!
Ah! Doktor yapma.
Çık dışarı! Görüyorsun. Doktor hasta mahremiyette kalmadı. Eğer keleşse yara biraz daha küçük oluyor. Ama G üç ise yaraya baş parmağın bile girer. Hangisi? Düşmüş bir helikopterden ölü, yaralı ya da en iyi ihtimalle baygın bir adamı alıp bana getirecektin. Bütün yapman gereken buydu. Albayı oradan alıp bana getirecektin. Sen bunu bile beceremedin, bunu bile! Gerizekalı!
Doktor nerede?
İçeride Heval.
Ne yapıyor?
Size çıkın dedim!
Doktor ne yapıyorsun? Doktor ne yapıyorsun? Öldüreceksin adamı.
Ne o? Doktorluğuma güvenmiyor musun artık?
Sen doktor değilsin.
Öyle mi? Çok yaklaşmıştım albaya. Çok. Eğer bu aptal herif olmasaydı elimdeydi şimdi. Kendim gitmeliydim. Kendim gitmeliydim.
Belki hala bir şansımız vardır.
Ne?
Albay için. Belki hala bir şansımız vardır.
Biliyor musun Elmas?
Elmas değil. Rojda.
Elmas. Biliyor musun? Beni hayatta şaşırtan çok az insan var. Belki bir. O da sensin. Şimdi ne söylemek istediğini bana iyice bir açıklar mısın?
Şunu söylüyorum. Albayı burada elimizden kaçırdıysak gidip orada işini bitiririz. Onu diyorum.
Sen ciddisin. Yine de şüphelerim var Elmas. İçim pek rahat değil.
Okula başlamıyorum doktor. Hep yaptığım şeyi yapacağım biliyorsun.
Belki de başka bir arkadaş gitse daha iyi olacak ha?
Ya sen gideceksin ya da ben, başkası olmaz. Bütün arama listelerinde resmim var. Beni hiç kimse tanımıyor. Doğru olan bu, merak etme.
Elmas, hayatta kal olur mu?
Elmas değil. Rojda.
Ev nerede?
Burasıdır.
Kaç kişi var?
Arka kapısı vardır.
Kalan var mı?
Çocuklu bir kadınla yaşlı bir adam yerleştirdim. Bölümleri ayrıdır ama.
Silahın ne var?
Kısa namlu demonte. Nasıl bir şey arıyoruz?
Gürültü etmeyen bir şey olsun. Bir de tutukluk yapmasın yeter.
Sorun değil, ayarlarım.
İyi. Bağlantı kurdun.
He, vardır. Seninle onlar ilgilenecek. Benim işim buraya kadar. Bundan sonra yok.
Ulaşabildin mi? Her şey yolunda mı?
Geldim, sorun yok.
Güzel. Bak Elmas, sana bir şey söylemem lazım.
Dinliyorum.
Albay Kopuz'un hepimizin hayatında derin izleri var. Benim tekerime en çok çomak sokan adam odur. Ee, sanıyorum,
Evet.
sanıyorum senin hayatında da izleri var.
Anlamadım, ne demek o?
Şimdilik sadece bu kadarını söyleyeceğim. Sırası değil.
Doktor, adamı çıldırtma. Ne oldu söyle.
Bak, buralarda olan pek çok şeyin sorumlusu o adam. Benim, senin, hepimizin hayatında izleri var. Babanın, kardeşlerinin, bütün sevdiklerinin hayatında da. Şimdilik söyleyeceklerimin hepsi bu. Başarmanı umuyorum Rojda.
Lanet herif! Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Öldüreceğim. Öldüreceğim seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.